Yani şu vicdanım el verse, şuradaki efendim Yahudi'nin yanından kaçıp kurtulacağım. Şeytan köşeden durmadan pişikliyor, bir şeyler diyor. Şey diyor. Lancelot, Lancelot Gobbo, Gobbocuğum, Lancelot Gobbocuğum. Tabanları yağla, girecek kır, kaç buradan. Ama öteki yandan vicdanımsa Lancelot, sakın ha Lancelot, sakın tabanları yağlayıp kaçayım deme. Tabanları yağlayıp kaçmak sana yakışmaz. Ee, doğru söylüyor evet ama şeytan boş duruyor mu? Hemen cevap olarak hadi durma git, bacaklarını kullan kaç. Ne duruyorsun Tanrı aşkına, kaç git diyor. Ama vicdan da bunun üzerine gönlümün boynuna asılmış akıllısı sözler söylüyor. Dürüst dostum Lancelot, sen namuslu bir babanın çocuğusun. Aslına bakarsanız bu doğru değil. Ben namuslu bir babanın çocuğu değilim çünkü. Namuslu bir ananın çocuğu daha doğru bir tabir olabilirdi. Çünkü benim babam şeymiş yani, nasıl dersiniz, kokmuş bir insanmış. Eee, şapur şupurmuş. Hani şeyi gördüm bir şey oyunlarım. Ya kötü boyu varmış her neyse. Yani vicdanım diyor ki Lancelot yerinde kal, kalma diye, diyor şeytan. Vicdanım kal, kalma diyor şeytan. Kal, kalma, kal, kalma, kal, kalma, kal, kal, yeter. Ey şeytan diyorum. İyi akıl öğretiyorsun. Ey vicdan, iyi öğüt veriyorsun. Eğer vicdanımın sesini dinlersem efendim olan Yahudi'nin yanında kalmam gerekecek. Tövbeler olsun, o da bir çeşit şeytan değil mi zaten? Ama af buyurun da ya kaçıp gidersem? Yani şeytanın emrinde değil miyimdir iblisin? Pisliğin ta kendisinin emrinde olmaz mıyım? Ama kalırsam da, ama gitmem, ama Yahudi kesinlikle insan kılığına girmiş bir şeytan. Vicdanıma gelecek olursak, öyle kaskatı bir şey ki o vicdan. Ya o pislik. Yahudinin yanında kalmam için emirler veriyor. Şeytan, şeytan dostça akıl öğretiyor. Kaçıyorum işte şeytan. Ayaklarım emrinde kaçıyorum.